Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçeklerimizin nasıl coşturabiliriz, saksıya sığmaz hale getirebiliriz? Kalanşo çiçeklerimizi nasıl bol bol tomurcuk yaptırabiliriz? Kısaca bugün sizlere bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kalanşo çiçeklerimin ee, saksıya sığmaz halini sizlerle paylaşıyorum. Ee, daha önce de paylaşmıştım. Yeni yeni tazecik yapraklar çıkarmaya devam ediyor. Ee, galiba saksı değişimi de yapmam gerekecek. Çünkü ee, bu şekilde saksının her bir tarafı doldu arkadaşlar. Saksımızı da göstereyim. Şöyle yapraklarına zarar vermeden. Çünkü dokunduğum zaman yıkılıyor arkadaşlar. Ağır geliyor artık. Bakın. Saksım bu aslında çok da küçük değil. Orta boy bir saksı. Ama kalanşo çiçeğim o kadar çok coştu ki e, dokunduğum anda eğer e, fazla zorlarsam hemen yıkılıyor. O yüzden saksı değişimi yapılması gerekiyor. Öncelikle sorduğunuz sorulara kısa kısa cevaplar vermek istiyorum. Kalanşo çiçeğinin saksı değişimi yapılır mı? Yapılır arkadaşlar. Kalanşo çiçeğinin saksı değişimi ya da çoğaltımı bu aylarda, sonbaharda, kışın e, yapılırsa daha verimli olur. Çünkü bu bir e, genelde kış çiçeğidir. Kışın daha canlı ve daha verimli oluyor. Ve e, kışın daha çok açar demeyeceğim. Yaz kış kalanşolarım çiçek açıyor. Bununla ilgili zaten videolarım var arkadaşlar. Yazında, kışında. Sadece burada saksı değişimi ve çoğaltımını yaparken toprağınızın e, verimli olmasına dikkat ediniz. Yani verimli toprak, gübreli toprak kullanınız. Yumuşak e, toprak, içerisine iki avuç kadar gübre, doğal gübre. Doğal gübreden kastım, bilmiyorum sizler e, köyünüz var mı? Bulabilir misiniz? Doğal gübre büyükbaş hayvanların e, kurumuş, bir sene boyunca güneşin altında kalmış, artık topraklaşmış gübresi. Bundan saksıya e, hazırladığınız toprağın içerisine iki avuç karıştırın. İyice harmanlayın. Çoğaltma ya da saksı değişimini bununla yapın. He, biz doğal gübreyi nereden bulalım? Köyümüz uzak diyorsanız bunun yerine de e, sizlere alternatiflerim var. Toprağın içerisine birazcık Türk kahvesi telvesi ya da yine bir iki avuç kadar çay koyunuz arkadaşlar. Kuru çay, çay posası, çay çöpü fark etmez. Bu da toprağa gübre olacaktır. Bununla da çiçeklerinizi ekebilirsiniz. Şimdi hiç açmayan, evet hiç açmayan ve Hiç tomurcuk vermeyen, büyümeyen kalanşolarınıza e, ya da kalanşom coştu diyen bir arkadaşımız var. Kalanşom coştu fakat hiç çiçek açmıyor, ne önerirsiniz diyen sevgili arkadaşlarım. Bugün yine sizlere üç tane vitamin önereceğim. Bunların içinden bir tanesini seçiniz. Üçü de çok etkili. E, saksıya koyunuz. Saksıda vitamin olacak. Bu da köküne yansıyarak bu şekilde dallarını, yapraklarını dipdiri canlı bir şekilde büyümeye ve tomurcuklanmaya başlayacak. Birincisi, hemen şöyle sizlere göstereyim. Biraz dikkatli bakın çünkü minicik bir şey. Minicik ama çok etkili arkadaşlar. Evet, şöyle parmağımın ucunda biraz odaklayalım. Gördüğünüz gibi nedir bu? Bu doğum kontrol hapı arkadaşlar. Doğum kontrol hapını bitki ve çiçeklerde etkili olduğunu hiç duydunuz mu? Hiç kullandınız mı çiçeklerde? Eğer kullanmadıysanız bir saksınızda olsun deneyin. Bir tane doğum kontrol hapını toprağa gömün. Ya da o kadar çok hap bulamam diyorsanız bu da olabilir. Bu kadar çok hap bulamam diyorsanız bir tane doğum kontrol hapını suyun içerisinde, bir litre suyun içerisinde eriyene kadar bekleyiniz. Eridikten sonra bir çay bardağı olarak bu hap ile oluşan suyu çiçeklerinize dökünüz. Bu birinci önerim. Bu işlemi ayda bir kez yapabilirsiniz. Doğum kontrol hapı yok, kullanmıyorum diyorsanız yine bir tane büyük aspirini. Bu da çok etkili. Tüm çiçeklerinizde kullanabileceğiniz bir tane büyük aspirini yine bir ya da bir buçuk litre suyun içerisinde hemen eriyor zaten. Eritin. Yine bir bardak olarak saksıya dökün. Aspirinli su, doğum kontrol hapı ile hazırlanmış su. Bunlar ne yapacak? Bunlar çiçeğin kökünü besleyecek. Dallarındaki, yapraklarındaki yumuşamaları giderecek. Genelde kalanşo yapraklarında e, böyle bir lastik gibi bir görünüm oluyor. Sararıyor, e, soluyor. Ayrıca e, büyüse bile, gelişse bile, coşsa bile çiçek açmıyor. İşte bunlardan bir tanesini verdiğiniz zaman toprağına çiçekleriniz pıtır pıtır açacak. Çayı zaten her zaman söylüyorum. Çayı mutlaka çiçeğiniz açsa da açmasa da, coşsa da coşmasa da toprağına gübre olsun diye on beş günde bir mutlaka çayın posasını verin arkadaşlar. Dediğim gibi bu çiçek açsa da açmasa da bunu verin. Bu çiçeğinizin daha sağlıklı, daha uzun ömürlü bir şekilde yıllarca yaşamasını sağlayacak, öyle söyleyeyim. Ve bol bol çiçek açmasını sağlayacak çay.
Onun dışında doğum kontrol hapı ve aspirin dedikten sonra üçüncü de pirinç suyu arkadaşlar. Pirinç suyunun etkisi çiçeklerde çok. Çünkü içerisindeki nişasta toprağa gübre oluyor. Köküne vitamin oluyor. Pirinci ısladığımız zaman ee, pilav yapmadan pirinci ıslıyoruz ya, bulanık bir su oluyor. O onun nişastası işte. İşte o suyu dökmüyoruz. Bir bardak olarak kalançolarımıza veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini bir arada mı vereceğiz diye bana sorarsanız hayır. Bunların içinden bir tanesini seçin. Çiçeğinize verin. Göreceksiniz ki kalançolarınız pıtır pıtır çiçek açacak ve saksıya sığmaz bir hal alacak. Canlı dipleri yapraklarla beraber. Her bir yap dalında bol bol yaprak olacak. Yani böyle e, kel sadece bir dal olmayacak deyim yerindeyse. Bazen çıplak dal oluyor. Yaprakları dökülmüş bir hal oluyor. Bu da güzel bir görüntü olmuyor kalanço için. Böyle gür yapraklı, bol tomurcuklu, sağlıklı köklü bir kalançolarınız olsun istiyorsanız bunları yapın. Ayrıca kalanço çiçeği haftada iki kez su vermek yeterlidir. Serin, soğuk ortamı severler. Ee, bunun için yine serin ve soğuk bir ortamda dursunlar. Evet sevgili arkadaşlarım, sağlıklı, mutlu günler, akşamlar diliyorum. Beni hangi saatte izlerseniz ee, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Çok mutlu olurum.